Okyanus kenarındaki güzel bir evde tüm gününüzü harcamaktan daha iyisi ne olabilir? LaLilu Craft dalgaların sesini duyabileceğiniz bir villa inşa etmeye hazır. Renkli bir kapak keselim. Vay canına. Üzerine bir kağıt bastıralım. İyice yapıştıralım. Duvarları duvar kağıtlarıyla kaplayalım. İkinci kat evin hemen diğer yarısında ortaya çıktı. İyi de oraya nasıl çıkacağız? Merdivenler bize yardımcı olacak. Çatının üzerinde açık bir yüzme havuzu olması herkesin hayallerini süsler. Bu balık akvaryumu binadaki yerini alıyor. Havuzu mavi bir çitle ayıralım. Ayna yapmak için cilalı parçaların içerisine ve ışıklar yerleştirelim. Sokak lambaları evi daha da şık gösterdi. Bir tane can simidi yapalım. Yüzmeyi biliyor musunuz? Endişelenmeyin. Bir tane şezlong yapalım. Üstünü bir deniz kabuğuyla kapatalım. Ve tada! Sallanan bir şezlong yaptık. Baskılı parçalardan bir tane dergi yapalım. Işıkları yapmaya devam edelim. Üstüne şeffaf bir kubbe ekleyelim. Işıklar yansın. Kaplama tahtalarını kumaşla kaplayalım. Rahat bir kanepe yapalım.
Bir ahtapot geldi. Minderlerimiz aniden hazır oldu. Teşekkürler. Daha fazla dekorasyona ihtiyacımız var. Yumuşak renkli detaylar iyi bir fikir. Küçük şeyleri bu kahve sehpasının üzerine koyabiliriz. Uzun bir tezgah yapmak için parçaları bükelim. Okyanusu gösteren devasa bir televizyon ekranı var. Ufak bir vazo yapıştıralım. Bu yeşil köklerden sarı güller açmak üzere. Ne kadar hoş bir buket. Merdivenlerin altına bir tane dinlenme yeri yapalım. Bir tane halı serelim. Kanepede dinlenmek ve en sevdiğiniz kanalı izlemek boş vakitlerinizi doldurmak için harika bir yol. Parçalardan beyaz bir piyano yapalım. Kulağa çok güzel geliyor. Kapağını açalım. Umarım bugün konser verebiliriz. Yumuşak dolgunun ve döşeme tahtasının üstünü kumaş parçasıyla kaplayalım. Piyano taburesi hazır. En sevdiğimiz müzikleri çalabiliriz artık. Komodini yapmak için bir çerçeveyi birleştirelim. Vay canına, bir sürü çekmecesi var.
Küçük bir ev şeklindeki lamba gardırobun üzerinde güzel duruyor. Ahşap kaplamaları yapıştıralım. Botun uç kısmını ve yumuşak bir yatak parçasını ekleyelim. Kenarlarını mavi çıkıntılarla kaplayalım. Yatağın üzerinde çarşaflar var. Yastık kılıflarının içi doldurulmuş. Yatağı dolabın hemen kenarına koyalım. Bir dümen ve eski bir harita odanın duvarlarını süslüyor. Şık perdeler yapalım. Artık perdeleri kapatıp uykuya dalabiliriz. Bir sürü kitabımız var. Bu da her zaman bir şeyleri okuyabileceğimiz anlamına geliyor. Merdivenlerin üstünde bile. Yatak odasını bir çitle ayıralım. Merdivenlerin kenarlarında bir halı var. Ne kadar hoş bir oda. Elimizden geleni yaptık. Terlik koymak bile aklımıza geldi. Bir çift terlikle evin içinde dolaşmak her zaman çok daha iyidir. Evin içini bitkilerle donatmak gibisi yok. Kabloları birbirine bağlayalım. Pilleri yuvalarına takalım. Bataryayı saklayalım. Kumların üzerinde koşmayı, güzel bir deniz villasını görmeyi ve orada sonsuza kadar yaşamayı ister misiniz? Bu evin içinde ihtiyacınız olan her şey var. Bu huzur dolu ev denize çok yakın.
Ve evin içi konumuyla çok uyumlu.